Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve size buradan videolar çekiyorum. Ee, yeni yılın iki bin yirmi iki yılının ilk e, Burlington videosunu çekmek üzere şu an Burlington mağazasına geldim. Ee, biliyorsunuz Amerika'da da enflasyon var. Ee, yüzde beşten yüzde yediye çıktı. İnanılmaz bir artış ve bunu market e, fiyatlarında özellikle e, giyim üzerine ne kadar etkilemiş ona bakmaya geldim. Bu büyük enflasyon artışını size göstermek istiyorum. Şu an e, Burlington olduğu shop'tayım, mall'dayım, öyle söyleyeyim size. E, hava şu an eksi üç derece civarında ama bayağı bir dolu burası. Millet alışveriş yapıyor. Demek ki enflasyon burayı etkilememiş. Herkes dışarıda. Gidelim bakalım ürünler nasıl, fiyatlar ne duruma gelmiş. Size göstermek istiyorum. Burlington mağazasındaki fiyatları. Maskemizi takalım. Dışarısı hakikaten soğuk. Böyle bu şekilde Burlington mağazasına giriyoruz ve size fiyatları göstereceğim. How you doing? Bu taraf bayan reyonu, bu taraf erkek reyonu. Bakalım bugün fiyatlarımız nasıl olacak. Önce ayakkabı reyonuna geldim arkadaşlar. Bakın Polo'nun bir ayakkabısı var. yirmi dolar. Güzel, hem spor hem casual bir ayakkabıya benziyor. Şimdi kış olduğu için genelde e, bot falan oluyor buralarda. Bakın şöyle bir terlik var. on yedi dolar. Yine Polo'nun kahverengi bir ayakkabısı var. on iki numara, büyükmüş bu. Onun fiyatı ne acaba? Fiyatı yok. yirmi dolara şöyle bir ayakkabı var, Rocawear. Şöyle bir Guess marka bot var. Guess marka. Fiyatını görmeye çalışıyorum ama fiyatı elli dolar. Kışlık mod, bot. Arkadaşlar burada genelde bot var dediğim gibi. Spor ayakkabı görmeye çalışıyorum ki hani daha iyi fiyat kontrolü olsun.
Şuralarda spor ayakkabı yok. Enteresan. Şöyle değişik bir marka gelmiş. Avita diye. Kaç paraymış? yirmi yedi dolara. Bilindik marka ayakkabı henüz göremedim. Şöyle gri bir ayakkabı var. otuz dolara. New York diyor. Güzelmiş, hoşuma gitti ayakkabı. Bu taraflara bakalım. Şöyle bir Puma var. otuz beş dolara. Klasik bir Puma arkadaşlar. otuz beş dolar. Yani fiyatı normal. Hani ben diğer eski fiyatlarla karşılaştırıyorum. Skechers var kırk dolara. Şöyle bir Skechers. Yani bunların fiyatları hemen hemen bu şekildeydi. Şu an için bir değişiklik göremedim açıkçası. Şöyle bir Fila var. Güzel bir spor ayakkabı. Bu da otuz beş dolar. Ayakkabılar bu şekilde. Herhalde yaza doğru daha çeşitlenir. Şu an çok çeşitli spor ayakkabı yok. Çok çeşit. Az sayıda spor ayakkabı var. Burada da ayakkabılar var ama bunlar hep büyük. on bir on iki numara. Buraya girmek istemiyorum. Şöyle Guess marka otuz dolara ayakkabı var. Mesela bunlar da yirmi dolar civarında, yirmi beş. Herhalde bir üç beş dolar fiyatı artmış. Gördüğüm kadarıyla hep bot tarzı kışlık ayakkabılar var. Şurada büyük Adidas falan var ama onlar çok büyük basket ayakkabısı. Bakalım diğer ürünlerin fiyatları nasıl çalıyor. İnşallah müzikten dolayı telif yemeyiz. Telif olursa ses alamayacaksın. Sesi kesmek zorunda kalıyorum. Yani ürünlerde de çeşitlilik azalmış arkadaşlar. Hani çok şöyle marka ürün göremedim. İşte Kent Cole mesela pantolon var. yedi dolara düşmüş. on dolara, on beş dolara pantolonlar var. Çok çeşitli ürünler göremiyorum. Şöyle bir dokuz dolara tişört var. Bir markası yok. Hani marka ürünleri artık göndermiyorlar mı? Şöyle Calvin Klein'in bir mont gibi bir şey var. kırk dolara düşmüş bakın, yüz elli dolardan. Calvin Klein. Yani çok ürün göremedim. Nautica'nın bir tişörtü var. sekiz dolar. Marka ürünleri göremedim. Şu an itibariyle Değişik. Bir tane de çocuk var şurada, ses çıkarıyor acayip. Bakın şöyle bir yelek var. yirmi iki dolara düşmüş. Kahverengi renkte. Free Country'nin güzel bir ürün. Puma'nın tişörtü var. on bir dolar. Yani bunların fiyatları zaten bu şekilde tişörtler. Adidas, Puma on on iki dolar civarındaydı. Şöyle Puma'nın elli beş dolardan otuz dolara düşmüş bir kapşonlusu var. Bunlar hep bu fiyatlardaydı. Bunların fiyatı değişmemiş. Şöyle bir Gap'ın medium kazağı var on iki dolara. Şöyle arkadaşlar, güzel bir kazağa benziyor on iki dolara. Gerçekten bir hatası yoksa alınabilecek bir kazak. Medium ama large gibi duruyor. Yine Gap'ın bir tane kazağı var. Bu da on iki dolar. Bakın bu ürünler güzelmiş. Tommy Jeans var. Tommy Hilfiger'ın medium on beş dolara. Bayan buraya karışmış. Lee'nin bir tişörtü var. yedi dolara satıyorlar. Lee. Small ama. Gap'ın aynı kazağı var burada yine. Champions var, Amerika'nın markası biliyorsunuz. dokuz dolara. Şöyle Nike'ın bir eşofman üstü var. on üç dolar. Şöyle L S U yazıyor. Bir şey herhalde. Yani marka ürünlere bakmaya çalışıyorum. Şöyle bir tişört var. Dream On tarz bir tişört. on dolara şöyle Park Slope diye bir kazak var. Bu da güzelmiş. on beş dolara yine bir polar gibi bir şey var. Bu ürünler de güzelmiş arkadaşlar. Yani kalite olarak güzel. Şu tarafa gidelim. Bakın şöyle Cat'in tişörtü var. on dolara. Burada yine Reebok tişörtler var on dolara. Bu tarafta Nike var. on üç dolar. Fiyat olarak iyi. Eşofmanlar var. Reebok eşofman yirmi dolar. Eşofman altı. Burada.
Yine on beş ile yirmi arası eşofmanlar, eşofman altları var. Şu N B A marka var, on yedi dolar. Burada bu N B A marka çok oluyor arkadaşlar. Şöyle Brooklyn diye bir marka var, medium on beş dolar. Buradaki fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar. Big and Tall diyor. Buraya bakmaya gerek yok. Çok zaten şey olmuyor. Bakın kışlık montlar bitmek üzere, bitmiş neredeyse. Birkaç tane kalmış. Şöyle yirmi beş dolara şöyle bir yelek satıyorlar. İçi yünlü. Kışlık montlar neredeyse bitmiş. Arkadaşlar şöyle Columbia'nın bir yağmurluğu var. Çok ince, tamamen yağmurluk tarzı, yani spor yaparken falan üstünüze giyebileceğiniz. on yedi dolara düşmüş. Normal fiyatı seksen beş dolarmış. Yine Columbia'nın bir ceketi var. Bu da X large. Allah, fiyatını göremedim. Fiyatı yok. Fiyatı bulamadım. Bakın Levi's'ın bir montu var. Bunun fiyatını bulabilirsek Türkiye'dekiyle karşılaştırırsınız. altmış dolara. Yani altmış dolar vermem ben buna. Nasıl veriyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar. Sana mesaj geldi bana. Evet. Bu ne? Böyle bir küçük mont var. Markasını göremedim. on dolara şöyle bir tişört var. Burada her şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev ürünleri, yatak, yorgan, yastık, süs. Her şeyi satıyorlar. Şöyle yine Columbia'nın bir ceketi var. Bu da otuz beş dolar. Yine yağmurluk tarzı, kalın değil. Guess marka bir mont var. Bunun fiyatı da elli dolar. Bunlar hiç düşmemiş. Bunlar aynı fiyattaydı yaz başlangıcında. Şey, kış başlangıcında. Şöyle bir Calvin Klein'in bayan montu herhalde bu. Bu da burada duruyor. Bayanlar için gösterelim. kırk beş dolar. New Balance'ın bir hafif ilkbaharlık bir ürünü var. Bunun fiyatı da şurada kırk dolar. Reebok tişört on dolar. Buradaki durumlarda bu şekilde on beş dolara Puma'nın şortu var.
Şimdi Şubat ayına gireceğiz yakında. Yani bu videoyu izlediğinizde Şubat olacak. Bu videoyu izlediğinizde Şubat olmuş olacak ama e, ondan sonra artık Mart gibi falan herhalde yazlık ürünler gelir. E, bu videoyu da burada bitireceğim arkadaşlar şimdi. Umarım aklınızda bir, bir şeyler oluşmuştur. Herhangi bir şey, bir sorunuz olursa mail atabilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.